Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün tavada Adana çöp şiş kebap nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına gelin. Bu tarifi de çok istiyordunuz, bomba bir tarif daha gelir. Arkadaşlar başta malzemeleri gösteriyorum, daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Malzemelerimi ayarladım, başta etimi zırhtan geçiriyorum. Kullandığım et kuzu kaburga kısmı, orta yağlı olması gerekiyor ve en önemli püf noktası, eğer bunu bıçak veya zırhtan geçirecekseniz soğuk olması gerekiyor. Böyle kırk beş santimlik zırhımı aldım ve böyle üzerinden geçe geçe bunu incelteceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ufak ufak kıvama gelmeye başladı. Bunun tadına doyum olmaz. Bu şekilde kıyma makinesinden geçirmediğiniz zaman etimiz parçalanmıyor ve suyunu kaybetmeyecek, daha da lezzetli olacak. Evet, son demlerine geldik. Artık bunu toparlama zamanı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zırhta çekilmiş kıymamız hazır. Bu tam tamına bir kilo. Şimdi bunu tabağına alacağız. Üzerini kapatıp buzdolabında bir parça dinlendireceğiz. Etimizi tabağa aldık. Üzerini şöyle bir poşetle kapatırsın, hava almayacak şekilde ve bu şekilde dolaba gönderirsin. Dinlensin, biraz rahatlasın, kendine gelsin. Biz de diğer işlemleri halledeceğiz. Bir yarım saat bu şekilde kendi haline bırakıyoruz bunları. Biz de diğer işlemlere geçelim. Adana kebabının içerisine sadece tuz ve isteğe bağlı toz biber eklenir arkadaşlar. Ve ben de ne yapacağım? Şuraya güzel bir karışım yapacağım. Nasıl? Öyle toz biberim var, el yapımı. İster acı kullan, ister tatlı kullan. Benimki çok az acılı. Şöyle bir tatlı kaşığı toz biber. Şöyle bir tatlı kaşığı pul biber. Etin rengi ve toz biberin lezzetinin ete geçebilmesi için şöyle çeyrek çay bardağı su ekliyorum. Zaten göreceksiniz toz biber ve pul biber suyu kendine çekecektir. İyice bir karıştırın ve kendi haline bırakın. Bu kendi halinde takılırken biz de tavada saç ekmeği yapalım. Çok basit olacak arkadaşlar. Hemen bunu kenara alıyorum. Bir karıştırma kabının içerisine iki su bardağı un, yarım su bardağı süt, yarım su bardağı su, silme bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum ve onu çok incitmeden tatlı tatlı karıştırıyoruz. Eğer cıvık olursa hafiften bir un eklemesi yapabilirsiniz. Ben de tam kıvamında oldu. Bunu böyle üç dakika boyunca yoğuracağım. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz hazır. Şöyle uzun ince açalım. Onu zeminde uzun uzadıya açtı ve kendini yılan zanneden hamuru ufak parçalara ayıracağız. Yani yılanın başını küçükken ezmek gerekiyor. Onları ufak bezecikler haline getirdiğin zaman hemen kenara al. Hiç vakit kaybetme. Zemine un yağmuru, bir adet hamur, üzerine bir parça şu şekilde elinle ona yol verirsin. Üzerine de bir parça un yağmuru. Ardından onu açarsın. İleri geri yapıp yana çevir. İleri geri yapıp yana çevir. Tek kural var. İleri geri yan. Bu şekilde açıyorsun onu. En son dürümcük yapabilmek için tek taraf çalış. Şöyle sadece ileri geri yap arkadaşlar. Bir takla açtırabilirsin ona. Ardından devam edersin. Yani yuvarlak olsun istemiyorum. Biraz uzun ince olması gerekiyor. Aynen gördüğünüz gibi. Evet, istediğimiz şekil tam da bu. Bu şekilde ne yapacağız? Bunun fazla ununu alıyorsun şöyle ve artık pişirmeye geçebiliriz bunu. Ocağın altını yakıyorum.
Tencereyi ocağa ekliyorum. Bunun iyice ısınmasını bekliyorum. Bu yeterince ısındı. Hamurumu ekleyebilirim. Biraz geçtikten sonra şöyle tutarsın, çevirirsin onu. Ara ara üzerine bastırmayı unutma. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu oldu. Tam istediğimiz gibi. Bunu hemen kaldırıyoruz. Hepsini bunun gibi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ekmek kendini balon zannediyor. Ne yapıyoruz? Onu daha fazla böyle yormayalım. Kenara alalım. Bu pişti. Hepsini bunlar gibi yapıyorum arkadaşlar. Şuna bakın ya, çok güzel. Ekmeklerimi yaptım. Yarım saatte dinlendi bu. Hemen çıkarıyorum etimi. Şöyle göstereyim. Tam kıvamına gelmiştir bu. Eti özgürlüğüne kavuşturdum. Şöyle bir karıştırma kabına alıyorum. Görüyor musunuz? Bir parça katılaştı. Bundan iki yemek kaşığı kadar ekliyorum bunun içerisine. Bir tatlı kaşığı tuz ve bunu bir dakika boyunca yoğuracağım arkadaşlar. Çok fazla yoğurmayın. Tüm malzemeler iç içe girince duracaksınız. Evet arkadaşlar, bunu yoğurdum bir dakika boyunca. İstediğim kıvama geldi. Görüyorsunuz burada sopalarım var. Bunlar biraz uzundu. Ben kırdım arkadaşlar. Tavada rahat bir şekilde döndürebilmek için yaptım bunu ve ne yapıyorum? Şunun bir tanesini tutup kenara alayım. Şuradan bir parça kendime kıyma alıyorum. Kıymayı alıp hemen elinde çevirme, yoksa eline yapışacaktır. Şöyle suya elini batırırsın. Avucunun içine yedir. Evet, bu boyut yeterli. Şöyle şişten geçir onu. Ardından böyle kebap şekli veriyorsun. Bundan sonrası çok basit zaten. Şöyle uzunlamasını açarsın onu. Hangi boyutta istersen onu yapabilirsin sen. Ben kendime göre biraz daha böyle küçük küçük şişler yapacağım. Çöp şiş olduğu için ufak ufak yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son şeklini verdim ve hepsini bunun gibi yapıyorum. Evet arkadaşlar, bana yetecek kadarını yaptım. Bunu dolaba atacağım ve ne yapıyorum arkadaşlar? Artık bunları pişirmeye geçebiliriz. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum ve bunun iyice ısınmasını bekliyorum. Tabi boş durmuyoruz. Közmatikte birkaç biber közleyeceğiz. Şöyle üç tane yeşil biber, üç adet de acı kırmızı biber ekliyorum. Bunlar közlene dursun. Biz de tablacı salatasının yapılışına geçelim. Başta maydanozla başlıyorum. Şu sap kısımlarını ne yapıyorum? Kesip kenara atıyorum. Hatta kalın saplı olanların da bir kısmını çıkardım. Bunları şöyle toparladım ve bunları ince ince doğruyorum. Maydanozlarım tamam, bunları şöyle bir toparladım. Karıştırma kabına atıyorum. Soğanımı soyup soğana çevirdim. Böyle ikiye bölüyorum ve bunu ince ince doğruyorum. Ne kadar ince doğrarsanız o kadar güzel olacaktır. Soğanım da hazır. Bunları da şöyle bir doğrayalım. Karıştırma kabına alıyorum. Şimdi biberlerime bakayım başta. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz biberlerimiz közlenmiş. Bunları dışarı çıkarıp kenara alacağız şimdi. Biberleri kenara aldıktan sonra maydanozlarımla tekrar ilgilenmeye geçiyorum. Bunların sadece yapraklarını alacağım. Bir parça aldıktan sonra bunları da ince ince doğrayıp tablacı salatasının içerisine aktaracağım. Evet, gördüğünüz gibi bir avuç bu kadar yeterli, ekstra bir aroma katacaktır. Bilmiyorum, nane sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz ama ben çok yakıştırıyorum. Bunları da ince ince doğrayalım. Bunlar da tamam, bunları da toparladım. Arkadaşların arasına gönderiyorum. Ben tablacı salatasını domates yakıştırdığım için iki tane eklemek istiyorum. Nasıl yaparsın? İstersen şöyle tutarsın, başta ince ince doğrarsın bunu. Aynen bu şekilde. Ardından şöyle göstereyim, bir tanesini tutarsın, sadece dikine kesersin, kenara alırsın.
Hepsini bunlar gibi yaparsın. Domates de tamam. Bunları toparladım. Bunları da şöyle ekliyorum. Tüm malzemeleri ekledik arkadaşlar. Sadece baharatı ve tuzu kaldı. Ne yapacağız? Bunu kenara alalım sulanmasın diye. Çünkü etimizi pişireceğiz daha. Hemen bunu kenara alıyorum. Artık etlerimle ilgilenebilirim. Tavamız iyice kızdı. Artık lollipopları atabiliriz bunun içerisine. Oh, bu sese bayılıyorum ya. Hepsini tek tek atacağım. Kendi yağında pişecekler arkadaşlar. Arkalı önlü çevire çevire istediğimiz kıvama geldiğinde daha sonra çıkaracağız bunları. Şimdi bunları çevirebiliriz. Arkalı önlü çevire çevire pişireceğiz. Toz biberli, sıvı yağlı bir karışım yaptım arkadaşlar. Hafiften yağlayacağım onları kurumasın diye. Bu önemli bir dokunuş. Öyle tutuyorum. Üzerlerine biraz biraz ekliyorum. Bu lezzetine de lezzet katacaktır tabii. Şimdi bunu yapmamın bir nedeni daha var. Ekmeği soslamak. Ne yaparsın? Şöyle üzerlerinden bastırırsın. O yağını alsın, etin lezzeti ekmeğe iyice geçsin. Görüyor musun? Aynen bu şekilde. Tüm ekmeklerimi böyle yapacağım arkadaşlar. Diğerlerinde de aynı işlemi uygulayacağım. Oo, şunun güzelliğine bak ya. Çok güzel olmadı mı? Bir tur çevirdim. Tekrardan yağladım. Tekrardan sosluyorum. Mis gibi de kokular yükselmeye başladı bile arkadaşlar. Bu da tamam. Adana çöp şiş kebaplarımız pişti. Sen pişme oranını kendine göre ayarlayabilirsin. Çok güzel oldular. Mis gibi oldular. Şimdi bunları çıkarıyorum artık. Ya şunun güzelliğine bakın ya. Çok güzel gözükmüyor mu? Mis gibi oldu. Şöyle tabağa aktarıyorum hepsini. Bunu kenara alalım. Şimdi de salatanın baharatlarını ekleyelim. Soğan ne sever? Tabii ki de sumak sever. Sumakla besledim. Biraz tuz çalışması. Şöyle iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı. Şöyle yarım da limon sıkacağım. Çok fazla değil arkadaşlar. Zaten sumak var. Çok da sulandırmak istemezsin. Ekmeğin arasına özellikle ekleyeceksen. Bu kadar yeterli buna. Artık bunları karıştırabilirim. Muhteşem bir salata olacaktı. Ya bu karışımdan kötü bir salata olma ihtimali yok zaten. Her tarafını şöyle iyice homojen kıvamına getirelim. Tek başına oturur yersin şunu ya. Şunun güzelliğine bak ya. Mis gibi. Yemek yemeye gerek bile yok. Sadece önüne bunu al. Bununla beraber <laughs> iştahını kabart. Afiyetle tüket. Bu da hazır. Şimdi artık ekmek arası yapabiliriz. Evet, güzelim ekmeği şöyle zemine aktarıyorum. Şimdi şöyle iki tanesi yeterli olacaktır. Şöyle tutuyorum, çıkarıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz lokum gibi olduğu için hemen zaten çıkıyor kendiliğinden. İkisini aktarıyorum şöyle. Şunları biraz uca aldım ve ne yapıyorum? Tablacı salatamdan tuttum. Arasına aktarıyorum. Oo, mis gibi oldu bu ya. Şimdi benim için en önemli dokunuşa geldik. Şöyle biberleri görüyorsunuz. Şöyle bombalardan aldım. Şöyle biberimden boylu boyunca ekledim. Hemen ardından bir parça da yeşil biber eklemek istiyorum buna. Yeşil biber de yakışacaktır. İkisinden azar azar şöyle tutup içerisine aktarıyorum. Ve bunu kendine doğru çekersin. Şöyle tutup kavrarsın ve şu şekilde dürümcüğünü yaparsın. Evet arkadaşlar, sunumumu yaptım. Çok güzel gözükmüyor mu ya? Efsane gözüküyor ve ne yapacağım? Yanına ufak bir içecek alalım bunun. Kendi yapmış olduğum ayranım var. İyice çalkaladım buz gibi. Şunu bir açalım şöyle. Diğer yanda şöyle buzluğa atmış olduğum bir bardağım var. İçerisine ayranımdan ekliyorum. Oo, fena gidecek bunun yanında. Şöyle arkadaşların yanına aldım onu. Şöyle dürümümden alıyorum. Ve şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutuyorum. Tadına bakıyorum.
Hmm. Ya efsane olmuş. Arkadaşlar gerçekten muhteşem olmuş bu ya. Şöyle devam edelim. Hmm. Yani bunun kötü olma ihtimali zaten yok. Bıçak kıyması yapmışsınız. Yani satırdan geçirmişsiniz. Et çok güzel, yumuşacık. Ağızda dağılıyor. Tablacı salatası efsane. Ekmeği de kendiniz yapmışsınız. Yani daha ne olsun, kötü hiçbir şey yok burada. Sen dersin ki ben ekmekle uğraşmak istemiyorum, dışarıdan alırsın. Bıçak kıyması yapmak istemiyorum dersin, normal kıymayla yaparsın. Makineden geçirilmiş kıymayla. Tabi bunun lezzetini tabii ki de vermeyecektir ama en azından yine tatmin edecektir seni. Gerçekten çok başarılı ya. Arkadaşlar ben kendime bir iki dürümcük daha yapacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.